İşte biz kadına şiddet yapan birini programımızda tutmayız diye baskılamak için, halkın gözünde izlenebilmek için bunları kullanmak istedi. Ben bunları kullandırmadım. Bunları kullanırsanız ben bu programı bırakırım dedim ve o gün yayına gitmedim. Ben yayına gitmeyince tabii ki de bana karşı tavır aldılar ve bir anda fişimi çektiler. Programdan çıkartıldım, diskalifiye edildim. Bütün olay bu. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Hani Öykü Hanım diyor ya, e, geçmişteki bize işte bildirmediği şeyler, eleme sırasında bildirmediği e, bazı işte şeyleri söylemediği için programdan çıkartıldı diye. Şimdi size şöyle söyleyeceğim. Aklınızı ve mantığınızı konuşturun. Abi Erhan Saf var. Gerçek soy ismini kullanmıyor. Geçmişte Adnan Oktar çetesi diye bir grup varmış. Ben de onları işte e, haberlerden <laughs> biliyordum. O grubun içinden gelme bir adam. Onların yetiştirdiği, onların yanından çıkan bir adam. Bu programda nasıl tutulabiliyor? Nasıl bu programda tutuyorsunuz? Bir çete, yani çetenin içinden gelen bir adamı nasıl programda yarıştırıyorsunuz? Bana o kadar baskı yapıldı. Geçmişime dair olmayan, kanıtı olmayan, hiçbir şekilde doğruluğu olmayan haberler yüzünden beni orada kullanmak istendi ve çıkartılmamı istendi. Bu haberlerim var, okey. Ama ben şimdi gidip X bir kişiye, ben o zaman gidip de işte şu kişi bana vurdu diye bir iddiada bulunayım. Yani böyle bir haber yaptırayım. Paramı kullanarak ben gidip karşı tarafa böyle bir haber yaptırayım. Bu haberin doğruluğu araştırılır. Böyle bir şey yapılmış mı? Bu kişi bu kişiye şiddet uygulamış mı? Bir darp raporu var mı? Bir kanıt var mı? Buna bakılır. Ve benden bu bakıldı zaten. Ben bunu karşı tarafa e-devletimi vermişim, anladınız mı? Adli sicilimi vermişim. Benim böyle bir suçum olsaydı mahkeme kararı olurdu, darp raporu olurdu ve aldığım bir ceza olurdu. Hiçbirinin olmamasına rağmen sırf program reyting yapmak için bu haberleri kullanıp beni çıkarmak istedi. Ben de bundan kaynaklı sinirlendim ve her yerde açıklamalarda bulundum zaten.
Ve başkalarının bir sürü haberi çıktı arkadaşlar. Hepsini program örttü. Anladınız mı? Başrol kim orada? Başrol Aybüke ile Sedat'ın üzerinden program dönüyor. Bizim e, <clears throat> pardon Aybüke ile Sedat diyorum. Evet, şöyle bir şey var. Başrol halkın seçtiği, oylarıyla seçtiği bir başroller var orada. Daha popüler olanlar. Kim bunlar? Aybüke, Tolga, Sedat. Onlara daha fazla sahneler, yani daha fazla çekim, kameralar onları çekiyor. Daha fazla ilgi görüyor. Onlara sen burada laf söylediğinde programda koyulmuyor bile sahneye, koyulmuyor bile bölümlere. Çünkü onları kötü lanse etmek istemiyorlar. Anladınız mı? Onların hakkında çıkan haberleri gün yüzüne bile getirmiyorlar, yok ediyorlar. Tolga'nın bir sürü haberi çıktı. Benim e, ifşalandığımı söylüyorsunuz. Ben ifşalanmadım bu arada. İfşa diye gösterilen fotoğrafla benim hiçbir bağlantım yok. Benim kolumda dövme var arkadaşlar. O fotoğrafta bir dövme de yok. Benim buramda, belimde ameliyat izim var. Orada yani bana ait olmayan birinin fotoğrafı ve Furkan Can Ağca diye bir hesap, yedek hesabı diye bir hesaptan yansıtılmış. Benim böyle bir hesabım da yoktu. Benim on yıldır kullandığım tek hesap Furkan Can Ağca Altre. Bu kadar. Tolga'nın bir sürü ifşaları çıktı. Haksız mıyım? Ama ne oldu? Program bunu susturdu. Başka bir kadınla dolandırıcılık, yani başka bir kadından para aldığına dair haberler çıktı. Bunu da gün yüzüne getirmediler. Erhan bir çetenin içinden çıkma birisi çıktı ve soy ismini bile yalan söyleyen, yaşını, soy ismini yalan söyleyen bir e, yarışmacı olarak gün yüzüne getirdiler. Bir sürü haberler yaptırıldı. Bunları hiçbir şekilde kullanmadı kimse. Niye bunları konuşulmuyor da, niye bunlar diskalifiye edilmiyor da ben burada hedef seçilip diskalifiye ediliyorum? Anladınız mı? Yani işin içinde çok ince şeyler var. Ve bana şu anda, benim şu an normalde bu yayını açıp bu konuşmayı yapmam yasak. Anladınız mı? Yasaklandı. Nasıl yasaklandı? Program bana ihtar çekti. Bu ihtarda da bir daha programla alakalı ve yarışmacılarla alakalı yorum yapılırsa işte sana tazminat davası açacağız diye bir iletide bulundular. Ben de avukatıma ilettim. Avukatımın da bana söylediği şey, yaptığın sözleşmelerde tamamen zorla, baskıyla yapılmış bir sözleşmedir. Kelepçe niteliğindedir. Sana hiç kimsenin dava açma hakkı yok dedi. Açarlarsa da sonuna kadar uğraşırım. Orası ayrı.
Yani size söylemek istediğim, oradaki insanların üç kuruş para kazanması için, halk işte onların istediği şeyleri izlemeleri için oradaki herkesi kullanıyorlar. Ben de dahil. Ha, siz bana şunu da diyorsunuz, ilk başta bilmiyor muydun? Arkadaşlar ben ilk başta inanın bana bu şekilde bir anlaşma yapmadık. Böyle şeyler yaşayacağımı, böyle olaylar olacağını orada. Ben örnek veriyorum, isim söylemiyorum. Ayşe'yi, e, Ayşe demeyeyim, Fatma'yı istiyorum. Ama bana şu söyleniyor, sen Fatma'yı seçemezsin. Siz Fatma ile olamazsınız. Anladınız mı? Sen, örnek veriyorum tekrardan isim söylemeden. Sen şununla olacaksın. Bununla ilerleyeceksin. Şunların arasına girip şunları ayıracaksın. Şununla dans edeceksin. Şunu kırmızı odaya çağıracaksın. Böyle şeyler söyleniyor. E siz de bir yapıyorsunuz, iki yapıyorsunuz, üç yapıyorsunuz. Bakıyorsunuz ki ulan ben aslında halka e, kötü bir karakter olarak yansıtılıyorum. Bütün bunları da gördükçe, yaşadıkça sinirleriniz bozuluyor ve tartışma haline geliyorsunuz. Tartışma haline geldiğinizde de yapmak zorundasın oluyor. Anladınız mı? Yapmadığınızda da bir bahaneyle tık sizi programdan, benim bana yapıldığı gibi, bakın normalde diskalifiyeler program içerisinde yapılır. Yani yarışmacı yayının içindeyken diskalifiye olduğunu öğrenir ve yayından çıkar. Ben o gün yayına dahi gitmedim. Ve bunu normalde bana işte o gün e, diskalifiye olacağım söylenmedi. Sonrasında öğrendim ben de diskalifiye olduğumu. Bana söylenilen şuydu. Tamam işte bugün sensiz çekilecek. Ondan sonra tekrardan devam edeceksin gibi şeyler söylendi. Yani arkadaşlar o kadar şeyler dönüyor ki sizin izlediğinizde bize e, yansıtılan şeyler çok farklı şeyler. Yani ben içine girdim, gördüm. Benim amacım bunları deşifre etmek değil. Ben sonuçta oradan e, yani illaki bir zaman geçirdim. Oradaki insanlarla bir hukukum oldu. Hepsiyle aram iyiydi. Yani son zamanlarda kötü olsa da gerçekten iyi insanlar. Lakin beni hedef seçmeleri, beni bu şekilde kullanmaları benim çok zoruma gitti.
Niye siz Erhan'ın bir çetenin içinde, yani suçlu, anladınız mı? Bir çetenin içine girmiş bir adamı programa alıp yarıştırabiliyorsunuz. Bu bir hiçbir şekilde sorun olmuyor. Ne bir diskalifiyesi oluyor. Çıkıyor adam başka bir kızla görüşmeye gidiyor. Fotoğrafı çekiliyor. Bunu kuzeni diyor. Kuzeni dedi diye kuzeni oluyor. Bu gerçekten kuzeni mi? Niye araştırılmıyor? Yani birçok şey var. Birçok şey var. Normalde küfür etmek yasak ama programda kayıda girmeyen, yani bölümlere koyulmayan bir sürü küfürler ediliyor insanlar, oradaki yarışmacılar kavga esnasında ya da tartışma esnasında. Bunun da bir sarı kart olması gerekiyor. Ama karşı taraf küfür edince başrolse, yani çok popüler bir yarışmacıysa bu hiçbir sorun olmuyor. Ama örnek veriyorum, X birisi birine bir şey dediği zaman gündeme geliyor. Ceza alıyor, sarı kart alıyor. Ya siz tamamen doğal olarak izliyorsunuz. Yani oradaki izlediğinize göre tepkiler veriyorsunuz. Haklısınız. Ama programın içindeki izlediğinizle bizim orada çektiğimiz, yaşadığımız durumlar farklı. Biz bize ne deniliyorsa bunu yapıyoruz. Bu kadar. Herkesin haberleri çıktı, ifşaları çıktı. Neden? Neden bunlar işte gün yüzüne getirilmedi? Neden bu yarışmacılar diskalifiye olmadı? Ben size isim vermeden bir sürü kişinin neleri var, neleri yok şeylerini sayayım. Kızlarda en popüler yarışmacı dışarıda sevgilisi olduğu çıktı arkadaşlar. Bu ne demek ya? Bunu neden siz elemediniz? Niye bunu kullanmıyorsunuz? Niye bu yarışmacı size fan kitlesi var, size izletiyor diye siz neden bu yarışmacının diskalifiyesini vermiyorsunuz? Haksa, adaletse, özgürlükse siz iyi bir programsınız, bunu yaparsınız. Birçok şey var. Konuşulacak, inanın oradaki insanlarla hakkında birçok şey var. Başka yarışmacının eee, birçok haberi çıkıyor. İşte dışarıdaki hayatında yaptığı farklı meslekler, farklı işler çıkıyor. Ama bunlar diskalifiye sebebi olmuyor. Bunlar programda konuşulmuyor. Neden konuşulmuyor? Yani orası bir gerçek bir yarışmaysa, realist bir şovsa orası, neden bunları konuşmuyorsunuz? Neden bu kişilere siz yargılama yapmıyorsunuz? Oradaki işte yapımcılar olarak, oradaki editörler olarak.
Birinin dolandırıcı olduğuna dair haberler çıktı. Karşı taraf açıkladı, konuşmaları sundu. Siz niye bunları susturuyorsunuz? Bu haberleri yapanları direkt susturuyorsunuz. Normal şartlarda böyle bir yarışmada dolandırıcı da dolandırıcı olduğu yani gösterilen kişinin de elenmesi gerekiyor. Ya da bir çete liderinin içinde bulunmuş birinin de bu programa alınmaması gerekiyor. İsmini, yaşını, soyadını yanlış söyleyen, yalan söyleyen insanların da bu programdan atılması gerekiyor. Ne yani? Hedef ben mi oldum? Ben orada sizin istediklerinizi yapmadım diye bana orada piyon muamelesi yapıp aa işte bize geçmişte söylemediği, ilk başta girerken söylemediği şeylerden kaynaklı biz bu programdan diskalifiye ettik deyip işin içinden çıkıyorsunuz. Beni orada insanlar bana bir sürü şeyler soruyor. Yok evlendim mi, boşandım mı, o, yüz, o mu çıktı? Abi ben evlenip boşanmadım. Hiçbir şekilde hiç kimseyle bugüne kadar, bakın yirmi bir yaşındayım, ne evlendim ne boşandım. Geçmişte dair e, haberler olduğu için ben bu programdan işte sun, yani bu konuşulduğu için, haberler gün yüzüne çıktığı için programdan ben çıka-, çıkartıldım. Lakin bu haberler ben programa çıkmadan girmeden önce vardı. Yani bile bile alındı. Anlıyor musunuz? Bile bile bu programa alındım bu haberlere karşılık istinaden. Sonrasında ise haberler kullanılarak beni programdan diskalifiye ettiler. Artık bundan sonra programda yokum. Haksızlık yapıldı. Evet. İmzaladığım sözleşmede bunları konuşma hakkım da yok. Buna da evet. Ama ben kimsenin kuklası değilim. Yani ben orada bir ay daha kalacağım diye, bir hafta kalacağım diye, orada işte bir miktar para alacağım diye. Örnek veriyorum, takipçim çoğalacak diye. Ben orada neden kendi karakterimin dışına çıkacağım ki? Bana adam orada laf söyleyecek, ben orada aa, editörler diyecek ki Furkan sus. Niye abi? Aa, o daha farklı lanse ediliyor. Bunlar hiç konuşulmuyor. Niye susacağım abi? Sen bizim programımızdasın. Biz ne dersek o. Böyle bir dünya yok. Dışarıda kim popülerse program onun üzerinden dönüyor. Kimin takipçisi daha fazla çoğalırsa program onun üstünden dönüyor. Yani derler ya, doğru söyleyeni dokuz köyden kovarlar. Aynı o misal yani.
<sighs> Bir dakika. Melisa Al yazmışsınız. Yayında mı? Yayında değil. Kendisi. Evet, sizin sorularınızı biraz da cevaplayalım. Yani zaten şu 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 olur mu diye yazıyorsunuz yorumlarda. Ee, yani siz zaten bunu istediğiniz için, halk bunu istediği için zaten olacak. Anladınız mı? Programda en popüler isim kimse, en popüler kız kimse o onunla olacak. Bu böyle yani. Her şey açık ve net belli. Halk kimi istiyorsa ya da kim daha çok seviliyorsa, kimle kim eşleştiriliyorsa, kimle kimin fanları çoğalıyorsa o kişiyle o kişi oluyor. Bu. Herkes orada gerçek bir ilişki yaşamaya geldiğine eminim. İlk başta bu programa katılan ben ve diğer yarışmacı arkadaşlarımın, kızlar erkekler dahil, gerçek ilişki yaşayacağına istinaden geldiğine eminim. Fakat oradaki <sighs> oradaki şeylerden kaynaklı bunu gördükçe insanlar yani gerçek ilişki de yaşayamıyor. Sen örnek veriyorum başka bir kişiyle olmak istiyorsun. O kişi de seninle olmak istiyor ama program sana bununla olamazsın diyor. Olamazsın. Seni onunla kırmızı odaya çıkarmıyor ki. Sen onunla çıkmak istiyorsun ama çıkarmıyor. Ben burada kurgu kurgu değil de diyemiyorum. Böyle bir hakkım yok. Yani siz orada izliyorsunuz. Okey. İzlenilenin keşke yani gerçek olsa o izledikleriniz. Yani oradaki bizim <clears throat> hepimiz bazı şeylere bazı şeyleri söylemek mecburiyetinde kalabiliyoruz. Bazen denileni uygulayabiliyoruz.
Siz de bunlara rağmen, yani bunları görüp bizi yargılıyorsunuz. Ya da seviyorsunuz ya da düşman oluyorsunuz ya da yar, işte linçleyebiliyorsunuz. Bir yarışmacı o programdan diskalifiye oluyorsa ya programın işine gelmediği için olmuştur ya da söylenileni yapmadığı için. Kendinden ödün vermediği için. Sen birini diskalifiye ediyorsun, sebebini söylemiyorsun yani. Söyle abi sebebini. Niye söylemiyorsun? Şu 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 yüzden işte biz bu haberleri bile bile aldık ama bunu kullanmak istedik. Bunu bu yarışmacı kullandırtmadı. Biz de bu yüzden diskalifiye ediyoruz deyin. Cansene çanta almıyor. Evet, bir çanta sahnesi oldu. Soru cevap şeklinde ilerleyelim arkadaşlar. Ya benim orada en iyi anlaştığım erkek yarışmacı tamamen Sedat'tır. Yani Sedat seviyorum. İyi bir insan. Karakterinden ödün vermiyor. Serdar iyi çocuk. Onun hakkında da burada kötü bir şey konuşamam. O da orada söylenilenleri uyguluyor. Kimse kimseyi yayın içinde dövemez arkadaşlar. Yasak. Hemen zaten bodyguard giriyor içeriye. Kimsenin kimseyi dövmesine izin vermiyorlar. Öyle bir şey olsaydı zaten izin verilseydi orada döveceğim çok insan vardı. Sedat'ın hakkında kime gerçek duygu hissediyor? Yani orada gerçek duygu hissetseniz de kimse kim, sizin oradaki hissettiğiniz duyguyu yaşamaya izin vermiyor zaten.
Yani ben yanlış bir şey yaptığımı düşünmüyorum. Ben gerçekten en doğru olanı yaptım. Ben de onların söylediklerini yapıp dinleyip orada teşekkür ediyorum hediyeleriniz için. Söylenilenleri yapıp o evde çok güzel rol kesip en iyi şekilde oynayabilirdim. Ama ben bunu yapmadım. Ben oraya oynamaya gitmedim arkadaşlar. Ben neyse oydu. Buna izin verilmedi ama ben de bilseydim oyunculuk konuşacak orada, en iyi şekilde oyunculuğumu sergilerdim. İlişkiler hakkında konuşalım biraz.